Türkiye'nin havacılık serüvenine ilkleri kazandırıyoruz. Genel Maksat Helikopteri programı kapsamında Türk Kara Şahin T-70 helikopterlerine güç verecek T-700 TEI-701D, Türkiye'nin havacılık serüvenindeki ilk yerli üretim helikopter motoru. 2000 beygir güç üreten ilk yerli helikopter motorumuz tüm testlerden başarıyla geçti. Proje kapsamında 236 adet üretilecek yerli motorumuzun seri üretimine 2018 yılında başladık ve ilk 17'sinin üretimini tamamladık. Yerli motorumuzun üretimini T700 TEI-701D isim plakası altında gerçekleştiriyoruz. Tasarladığımız, geliştirdiğimiz ve çalıştırdığımız motor gruplarıyla ülkemizde öncüyüz. TEI, gücün kaynağı.